Ben çıkarım, bir saate gelirim. Sen patrona haber verirsin.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın başkomiserim. Günaydın başkomiserim.
Nereye?
Mobilya bakacağım.
Ev tuttun mu?
Yok tutmadım, bu sefer tersten yapayım dedim. Önce eşya sonra ev.
Bak ne diyeceğim sana. Benim mahallede güzel bir ev var, bakalım mı?
Bakarız bir ara.
Neyin peşinde bu ya?
Pınar'ın kredi kartı ekstrelerini istedi.
Ee, evde yeni eşya yoktu ki. Nereye aldı bunu?
Evde bulduğumuz şırıngadan Pelin'in kanı çıktı.
Öyle mi? Pelin oradaydı demek. Bu kesinleşti, güzel. E o zaman Ercüment ortada olmadığına göre abisini bir ziyaret edelim. Gerçi bugün yoğundur ama bize vakit ayırır herhalde.
Ben de geleyim mi?
Yok gerek yok, Ahmet'le giderim ben. Ahmet gelsene.
Nereye?
Bir işim var, onu halledeceğim.
Bir şey soracağım.
Heh.
Sen bu telefonu attığına eminsin değil mi?
Ercüment'in kimi?
Şunun adını ağzına almasan olmaz mı?
Yukarıda sık sık duyacaksın, alışsan iyi olur.
Sen benim soruma cevap ver.
Attım. Başımıza bela almaz, merak etme.
İyi.
Niye sordun?
Hiç. Emin olayım dedim.
Tamam mı, halloldu mu?
Tamam. Silahı da telefonu da kimse bulamaz artık.
Kartı da çıkarıp atsaydın.
Hallettim.
Sağ ol.